2. Dünya Savaşı'nın en şiddetli zamanlarında Hitler, İnönü'ye gönderdiği ve Türk-Alman dostluğunun öneminden söz ettiği mektupta Bulgaristan harekatını Almanya'yı İngilizlerin müdahalesinden korumak için düzenlediğini söyleyip Türkiye ile hiçbir ilgisinin olmadığının güvencesini verir ve ekler: Türk hükümeti bizi bu tutumu değiştirmeye mecbur edecek önlemler almaya yeltenmesin. İnönü de cevaben yolladığı mektupta Alman hükümeti Türk hükümetinin bu tutumu değiştirmeye mecbur bırakmadığı sürece kaydını düşerek mektubunu şöyle bitirir. Türkiye kendi topraklarını ve dokunulmazlığını şu veya bu devletler grubu arasındaki askeri ve siyasi çıkarların konusu yapmaz. Saldırıdan korunmak kutsal bir haktır. Türkiye bu hakkı üzerinde herhangi bir yabancı devletin zafer kazanma hesabı yapmasına izin vermez. Milli egemenlik alanımıza yönelecek her türlü tehdide misliyle karşılık vermek konusunda kararlıyız diye başlayan bir video yapmıştım ve siz de bu videoyu gerçekten çok beğenmiştiniz. Beğenmiştiniz diyorum çünkü kanalımdaki diğer videolar ortalama 3-5 bin arası izlenirken bu video neyi yanlışlıkla doğru yaptığımı bilmemekle beraber yaklaşık 1 milyon izlendi ve binlerce yorum aldı. Hala daha günde yüzlerce kez izlenmeye ve yorumlar almaya devam ediyor. Ben de video altındaki yorumları büyük bir zevkle okuyorum. Bu video aracılığıyla sizlere bir teşekkür etmek hem de gelen yorumlar hakkında sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Hitler 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye'ye neden saldırmadı Part 2 isimli videoma hepiniz hoş geldiniz. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 2. Dünya Savaşı'nda elimizde büyük bir silah var. Savaşa girmemek. Çocuk bağırır. Milli şef, bizi ekmeksiz bıraktın. O ise ben seni ekmeksiz bıraktım ama babasız bırakmadım der. Bu yorumu gerçekten çok sevmiştim çünkü gerçek bir olaya dayanıyor. 2. Dünya Savaşı sırasındaki milli seferberlik döneminde İsmet İnönü ülkenin bütün gıda rezervlerini ordunun hizmetine sokar. Bütün gıda rezervleri ordunun hizmetine girince de halk zor duruma düşer ve ekmeği karneyle almak gibi uygulamalara maruz kalır. Bunun sonucunda da İsmet İnönü'ye halkını aç bırakan Cumhurbaşkanı algısı yapışır. Ömrü cepheden cepheye savaşlarda geçmiş olan İsmet İnönü ordusunun karşılaşabileceği en büyük zorluğun açlık olduğunu bizzat birinci şahıstan tecrübe etmiş bir askerdir arkadaşlar. Bunu bildiği için de muhtemel bir savaş kapıya dayanırsa daha henüz başında kaybetmemek için tüm gıda rezervlerini ordusunun hizmetine sokmuş. Demokrat Parti de bu algıya o kadar güzel siyaset yapmış ki adeta ilmek ilmek işlemiş. Bu bahsi geçen diyalog da Demokrat Parti'nin bir açılışı esnasında yaşanıyor. Partili yetkililerden birisi İsmet İnönü alana gelmeden oğlunu tembihleyerek İsmet İnönü'ye bu şekilde seslenmesini sağlıyor. İsmet İnönü de kalabalığın içinde çocuğa dönerek evet haklısın, seni ekmeksiz bıraktım ama babasız bırakmadım yanıtını veriyor. Tabi bu yanıtı o küçük çocuğa değil hem ona söyletene hem de İsmet İnönü'ye karşı bu algıyı argüman olarak sunanlara söylüyor. Bu yoruma birçok cevap gelmiş ama en dikkat çekici olanlardan biri de Ya bir git kardeşim işine, bak bana cevap yazma, tarihle alakalı hiçbir bilgin olmadığı için size dayatılan şeyleri beyninize yerleştirip uyuşturuyorlar ve sizlere hainleri kahraman olarak gösteriyorlar demiş. Yani bu video altında İsmet İnönü'ye o kadar çok sallıyorlar ki bu da onlardan birisi. Ne diyelim? Kuzey Samioğlu.
Aleykümselam, aleykümselam.
Rusya'yı deviremedi. Zaten orayı devirse biz çerezdik. Türkleri sevdiğini düşünmüyorum. İlerideki hedeflerde Türkiye mutlaka vardır. Bu yorumda az sayıda gelen mantıklı yorumdan birisi arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Adolf Hitler'in işte Türkiye'ye savaş açarsak tüm Türkleri öldürmemiz gerekir. Yoksa tek Türk kalsa bile tekrar büyür, devlet kurar, intikamını alır gibi bir lafı yok arkadaşlar. Önce bunu kafamızdan silelim. İkinci olarak çerezdik diyor. Çok doğru. Türkleri sevdiğiyle alakalı bir argüman da yok. Resmi bir belge de yok. Ancak ilerideki hedeflerde Türkiye mutlaka vardır. Türkiye zaten savaş boyunca iki tarafın da ciddi olarak hedefinde yer alan bir ülkeydi. Zaten Adolf Hitler devrildikten sonra ele geçirilen belgeler arasında Türkiye'nin işgal planları da yer alıyordu. Bu işgal planı Rusya seferinden önceki planlardan biriydi. Adolf Hitler Bakü doğalgazına giden yolda ya Türkiye'den geçecekti ya da Sovyetlerden geçecekti. O Sovyetlerden ilerlemeyi tercih etti. Bunun birçok sebebi var. En birinci sebeplerden birisi arkadaşlar, Türkiye'nin o dönemde Almanya'ya karşı ciddi bir tehdit oluşturmuyor oluşu. İkincisi, Türkiye altyapı itibariyle Adolf Hitler'in motorize birliklerinin geçiş güzergahı olabilecek bir ülke değil. Demiryolu yok, otoyolları yetersiz, sadece dağlık engebelik bir arazi. O yüzden Türkiye'ye girmek çok da mantıklı değildi. Hem de Sovyetler ciddi bir tehdit de Almanya için. O bir taşla iki kuşu devirmek istedi. Hem Sovyetleri ezip geçmek istedi hem de Bakü doğalgazına ulaşmak istedi. O yüzden bize değil de Sovyetlere saldırdı. Akdeniz'deki İngiliz donanması da caydırıcıydı ve Naziler boğazı geçemeden vururdu. Bir de Türkiye engebeli ve otoyolları olmayan bir ülke olması ve Türkiye'de petrol olmaması saldırmasıyla kazanacağı bir şey olmadığı için Sovyetlere saldırdı. İkincisini ben şimdi söyledim. İlk söylediği Akdeniz'deki İngiliz donanması caydırıcı lafı da gerçekten çok doğru. Çünkü Kuzey Afrika cephesine baktığımız zaman Erwin Rommel gibi dahiyane bir komutanın yenilmesinin en temel nedeni Akdeniz'deki o İngiliz donanması. Çünkü İngilizler Akdeniz'de ikmal yollarını öyle bir kapattı ki Erwin Rommel'a gerekli lojistik destek sağlanamadı. Afrika çöllerinde yalnız kaldı arkadaşlar. Almanya Türkiye'ye, Türkiye'nin Almanya'nın 1. Dünya Savaşı'nda yanında olduğu gibi 2. Dünya Savaşı'nda formal olarak barış ya da savaş ilan etmese de Almanya için bomba ve mühimmat ürettiği için saldırmadı. Türkiye kendi için bile bomba ve mühimmat üretemiyordu. Korktuğu için ya da fazla asker kaybeder diye değil. Adam tüm dünyaya saldırmış, bir Türkiye'den korkmuşmuş. Egonuzu ve pantürkizminizi bir kenara bırakın. Almanya için bomba ve mühimmat üretmiyorduk ama tank yapımında kullanılan çok değerli ve ham madde olan krom sevkiyatı yapıyorduk arkadaşlar. Bunu da Türkiye denge politikasının bir gereği olarak yapıyordu. Savaşta Almanya ile ittifak kuran İtalya hedefine Akdeniz'de Türkiye'yi koymuştu ve Türkiye'de İtalyan tehdidinden çekindiği için Türk-İngiliz ve Türk-Fransız deklarasyonlarına imza attı. Bu deklarasyonlar sonucunda da Adolf Hitler Almanya'nın Ankara Büyükelçisi von Papen'e Türkiye'ye sert tepki vermesi talimatını verdi. O sıralarda Türkiye'yi Almanya'nın yanında savaşa sokmak isteyen von Papen ise bu emre itiraz ederek bizzat Ankara yönetimiyle bir görüşme gerçekleştirdi ve Ankara hükümeti von Papen'e Türkiye'nin Almanya ile bir problemi olmadığını, sadece İtalyan tehdidine karşı İngiliz ve Fransızlarla deklarasyon imzaladığını söyledi. Von Papen de bunu aynı şekilde Führer'e iletti ve İtalya'nın Türkiye'ye jest olarak Ege'den birkaç adayı vermesini önerdi. İtalyan lider Mussolini de Türkiye madem bizden gelebilecek bir saldırıdan korkuyor, sırf bu yüzden bile saldırılmayı hak eder gibi saçma sapan bir yanıt verdi. Bunun üzerine Adolf Hitler de Türkiye'ye bir dostluk paktı imzalamayı önerdi ve bunun sonucunda Türkiye Almanya'ya krom sevkiyatı yapmaya başladı. Yalnız burada enteresan bir anekdot var. Türkiye Almanya'ya imzalanan bu dostluk paktının İngiliz ve Fransızlarla daha önce imzalanmış olan deklarasyonlarla çakışmaması, çelişmemesi için özel bir istekte bulundu ve Almanya da bunu kabul etti ve tarihin en garip anlaşmalarından biri imzalanmış oldu. O dönemde gazetelerde bu diplomasi başarısını kutlayan bir karikatür bile yayınlanmıştı. Araştırma yaptığın kaynak nedir acaba ve bir dahakine açıklamaya koyarsan sevinirim. Ben bu videoyu ilk yüklediğim zaman açıklamada bir kaynak yoktu ve insanlar videonun başındaki Hitler ve İsmet İnönü mektuplaşmasının hayal ürünü olduğunu ve benim bunları uydurduğumu düşünmeye başladı. Hatta İnönü'nün bunu söyleyebilecek kabiliyetinin olmadığını falan iddia ettiler. Daha sonra ben de resmi kaynak linkini açıklamaya yerleştirdim ama gene aynı tarzda yorumlar gelmeye devam ediyor. Yani kısacası insanların derdi kaynak görmek değil de İsmet İnönü'ye sallayacak bir şeyler bulabilmek. Onlara da yapacak bir şey yok arkadaş. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana işte az. Güzel soru. Saldırsa ne olurdu? Belki bir müddet direnirdik. Direnemezdik. Belki bir müddet meşgul ederdik. Edemezdik. Ama o güce karşı koyamazdık. Koyamazdık. Girmemelerinin en önemli nedeni akıllı dış politika, tarafsız kalmak. Birinci Dünya Savaşı esnasında Almanlarla müttefik oluşumuz, yani dostluk ve vefa. Hitler Türkleri ve Müslümanları hiçbir zaman düşman olarak görmedi. Bu görüş 2. Dünya Savaşı'nın Hitler neden Türkiye'ye saldırmadığı sorusu sorulduğu zaman çok öne sürülen argümanlardan birisi olarak karşımıza çıkıyor. Ve haksız da olmayabilirler. Böyle kısa bir beyin fırtınası yaparsak. Çünkü 1. Dünya Savaşı'nda Almanya ile Osmanlı Devleti müttefikti biliyorsunuz. İkisi de savaşı yenik olarak tamamladı ve Almanya Versay'ı, Osmanlı Sevr'i imzaladı. Yalnız arada şöyle bir fark var. Türkiye Sevr'i kabul etmeyerek 20. yüzyılda emperyalizme karşı ilk savaşı kazanan ülke olurken Almanya paşa paşa kabul etti Ve ülkesini anahtar teslim bir şekilde İngiltere ve Fransa'ya devretti resmen. Adolf Hitler'in gözünde bu noktada Türkiye saygın bir ülke olarak öne çıkmış olabilir diye düşünüyorum ben. Bunun dışında 2. Dünya Savaşı'nı inceleyen Alman tarihçiler de İsmet İnönü'nün Adolf Hitler'e yazdığı mektuptaki ifadelerden dolayı da Adolf Hitler'in Türkiye ile ilgili olan politikalarında daha dikkatli olmaya başladığını söylüyorlar arkadaşlar. Çünkü o dönemde Adolf Hitler'in İsmet İnönü'nden aldığı mektupta yazan ifadeler zamanın savaş diplomasisinde son derece ters ifadeler. Çünkü ilk videoda da belirttiğim gibi İsmet İnönü Adolf Hitler'in üslubundan bir milim bile aşağıda bir şekilde yanıt vermedi. Güvenceye güvence, gözdağına gözdağı. Hep aynı dozdaki sözlerle. Askeri açıdan zayıf olan ülkelere hitap eden Adolf Hitler'in üstten konuşması, karşıdakinin alt perdeden yaklaşması da Adolf Hitler'in alışık olduğu üslup olduğu için İnönü'den gelen yanıtlar kendisini biraz şaşırttı. Ve Adolf Hitler Türkiye ile ilgili politikalarında daha dikkatli olmaya ve Türkiye'ye herhangi bir ülke olarak bakmamaya başladı arkadaşlar. Arif Karaman, hiç izlemeden yorum yapıp izlemeden kapatıyorum. Cevabım şu: götü yememiştir. Çünkü 1. Dünya Savaşı'nda Almanlarla müttefik girdik. Bizi iyi tanıyorlar. Türklere kefen biçen kefenin içine kendi girer. Allah şifa versin, ne diyeyim. Uzun lafın kısası devlet yorgun, cumhuriyet yeni ilan edilmiş, tehlikeli olurdu. Bu yorum Türkiye neden savaşa girmedi sorusuna cevap olabilir. Biz Hitler bize neden saldırmadı sorusuna yanıtlıyoruz. Ancak gene de doğru söylemiş arkadaş. Çünkü özellikle bazı insanlar Türkiye'nin İsmet İnönü'nün bu korkak dış politikası sayesinde 2. Dünya Savaşı fırsatını teptiğini söylüyorlar. Yalnız 16 milyon nüfusu olan ve o nüfusun çoğunluğu da yaşlı, kadın ve çocuk olan bir ülkeyi düşündüğümüzde bir fırsattan söz etmek gerçekten en kaba tabiriyle aptallık olur arkadaşlar. İsmet İnönü yapabileceği en mantıklı şeyi yaparak Türkiye'yi bu yangından sağ salim kurtardı. O yüzden ona ne kadar minnet duysak azdır. İsmet Paşa sadece zeki değil, aynı zamanda kurnaz bir devlet adamıydı. Savaş meydanındaki başarısı ve Lozan masasındaki başarısını Hitler ve mızıkacıları farkındaydı. Bir diğer önemli olay Osmanlı'nın 1. Dünya Savaşı'nda Almanya ile müttefik olmasıydı. Bence Hitler kendi kafasına göre gitmeseydi, yani benim dediğim olacak demeseydi, generallerini dinleseydi Almanlar 2. Dünya Savaşı'nı kazanırdı. Bu yorumda gerçekten hakkını veren yorumlardan bir tanesi. Çünkü Hitler savaş boyunca o sahip olduğu büyük askeri gücün sayesinde de inanılmaz egoist ve narsist bir kimliğe büründü ve hiç kimseyi dinlememeye başladı arkadaşlar. İlk hatasını savaşa yanlış zamanda girerek yaptı bence. Çünkü o dönemde generalleri savaşa 1940'ların ortasında girmeyi öneriyordu. Çünkü Almanya daha o tarihlerde henüz jet motorunu ve kıtalar arası balistik füzeyi geliştirememişti. 1940'ların ortasında tamamlanması planlanıyordu. Ancak Hitler danışmanlarını ve generallerini reddederek savaşa 1939'da girmeyi tercih etti. Alman teknolojisine hakim 2. Dünya Savaşı tarihçileri eğer danışmanlarını dinleyip 1940'ların ortasında savaşa girseydi Almanya'nın muhtemelen 6 ayda savaşı bitireceğini söylüyorlar.
Hitler'in danışmanlarını dinlemeyip kafasının dikine gittiği ve başarısız olduğu ikinci nokta ise Stalingrad Muharebesi. Stalingrad Muharebesi'ni planlayan Alman generaller Rus kara kışını da hesaba katarak bir planlama oluşturdu. Ancak bu planlama İtalyanların Yunanistan'ı alamamasıyla birlikte sekteye uğradı. Çünkü Hitler ordularını Yunanistan'a göndererek Sovyet seferini ileri bir tarihe erteledi. Yunanistan alındıktan sonra ise Sovyetlere ilerlemenin artık mümkün olmadığı generalleri tarafından Hitler'e iletildi. Rusya'ya Hitler'in istediği tarihte girmek bir intihar olacak. Bir kez daha danışmanlarını reddeden ve dinlemeyen Hitler, Sovyetlere bir saldırı düzenleyerek akıl almaz bir mantık hatası yaptı ve bunun sonucunda da Almanya'nın o müthiş Wehrmacht ordusu Rus kara kışında çaresiz kaldı ve Almanya savaşı yenik bitirdi. Stalingrad düşseydi Hitler Rusya'da hem psikolojik hem de stratejik olarak önemli bir yer edinmiş ve karşıya da bir o kadar zarar vermiş olacaktı. Savaşın kırılma noktalarından birisi de Stalingrad. Arkadaş çok doğru söylemiş Taha Necati Saygın. Zaten Hitler'in Stalingrad'ı almak istemesinin en büyük nedenlerinden biri de o psikolojik üstünlüğü ele geçirmeye çalışması. Bu yüzden Hitler Stalingrad'a bir harekat düzenleyerek ismini Stalin'den almış bu şehri ele geçirip Rusya'yı psikolojik olarak çökertmeyi hedefledi. Ancak neyse ki egosuna yenik düşmesinden dolayı bunu başaramadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerimi kaçırmamak ve bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Çok yakında bu konularla alakalı seri videolar gelmeye devam edecek. O yüzden beni takipte kalmanızı öneririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.